Uzman diyetisyen Sayın Hülya Yiğit telefon attığımızda, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Eğer bir şey paketleniyorsa vardır bu işin içinde bir şey derler. Doğru mu?
Yani tam olarak doğru diyemeyeceğim.
Doğru deyin ama ya, bu kadar cümle kurdum, uğraştım. E120'ler var, E130'lar var. Niye bana böyle <laughs> davranıyorsunuz? <laughs>
Birçok katkı maddesi var doğru ama hepsi de bütün gıda katkı maddeleri de zararlıdır diyemiyoruz tabii bu noktada.
Elbette. İşin esprisi tabii ki. Buyurun.
Şöyle en çok en zararlı olanlarından bahsedelim isterseniz. Özellikle yaz aylarının gelmesiyle birlikte içecek tüketimimiz artıyor. Özellikle soğuk içecekler. Tabii bu noktada işte tatlandırıcılar, şekerli içecekler fazlasıyla yöneliyoruz bunlara. Özellikle terlemeye bağlı vücutta sıvı kaybımız çok fazla oluyor yaz aylarında. Bunun için şekerli besinleri, işte gazlı içecekleri tüketme ihtiyacı da artıyor. Bu noktada işte sıvı ihtiyacımızı suyla almayı tavsiye ediyoruz tabii. Çoğunlukla su ihtiyacımızı, sıvı ihtiyacımızı şekerli besinlerle aldığımız zaman vücutta fazla miktarda aslında insülin salgılanmış oluyor ve biz hızlıca acıkmış oluyoruz. Yani vücutta kan şekerimiz hızlı yükselmiş ve hızlı düşmüş oluyor. Bu noktada bizi bütün şekerli içecekler fazlasıyla acıktırmış oluyor. Tabii biz şekerli içecek almayalım, işte birazcık daha böyle şekersiz olanlarına, özellikle etiketler de bu noktada tüketiciyi çok fazla kandırmış oluyor. Şekersiz olanlara yönelelim diye bir algı oluyor. Fakat bu şekersiz içeceklerin içeriğinde de tatlandırıcılar mevcut. Tatlandırıcılar %100 zararlıdır diyemiyoruz. Ancak yapılan çalışmalara baktığımızda çoğunlukla kolon kanseri riskini artırdığına dair çalışmalar görüyoruz. Ya da özellikle çocuklarda hiperaktiviteyi artırabiliyor, alerjik reaksiyonları artırabiliyor. Bu noktada dikkat etmek gerekiyor tabii ki paketli içeceklere. İşte o E kodları, bir sürü kodlara açıkçası tek tek açıp tabii ki bakamıyoruz. Ama en azından daha doğal içeceklere yönelebiliriz. İşte maden suları olabilir, ayran, su, özellikle maden suları tercih edilebilir sıvı ihtiyaçlarını karşılamak için.
Şimdi bazı ürünlerde doğal ürün olarak satılıyor. Konsantre oluyor mesela ya da başka şekilde pulplar oluyor mesela.
Hı hı.
Bunu nasıl tanımlarsınız? Bunların yararı zararı?
Yani meyve aslında şöyle, meyve konsantresi yazıyor. İçinde aslında meyve yok. Daha çok şekerli sular oluyor çoğunlukla. Yani şunu söyleyebilirim. Mesela meyve suyu tercih edeceksek eğer en azından %100 meyve içerir etiketlerine bakmamız gerekiyor. Hani eklenti şeker içermez diye bakmak gerekiyor. Ya da çoğunlukla atlanan kısımlar şu oluyor, cam şişede olmasına aslında özen göstermek gerekiyor. Hani bir miktar daha plastik içeriğinin az olması da önemli bizim için.
Böyle tanımlayabiliriz.
Bir de bu dönemde söz gelimi taze sıkılmış portakal suyu ya da nar suyu ya da işte koruk suyu derler mesela.
Evet. Hı hı.
Şimdi bunlar elbette ticari olarak pazarlanırken o anda hemen sıkıp vermek yerine belki biraz daha önce sıkılmış ürünler olabiliyor. Ne kadar süre acaba bu organizmalar sıkıldıktan sonra, daha doğrusu bu ürünler sıkıldıktan sonra organizma üretmezler ve bize zarar vermezler?
Şöyle söyleyeyim, eğer biz bunları paketli olarak tercih edeceksek zaten o son kullanım tarihlerine mutlaka bakmak gerekiyor. Ama dışarıdan eğer satıcılardan alıyorsak olabildiğince 24 saati geçmemesi gerekiyor. Mutlaka soğuk ortamda dondurucularda bulunması gerekiyor diyebiliriz.
Mesela ben çeşitli marketlerde görüyorum ananaslar var.
Hı hı.
Söz gelimi ananaslar gelmiş. Kolaylık olsun diye bir şekilde kesilmiş, soyulmuş ananaslar var. Bunların peki raf ömrü ne kadardır?
İşte bunları 24 saati çok geçirmemek gerekiyor açıkçası. Bir de bulunduğu ortam çok önemli. Yani işte markette soğuk dolapta mı bulunuyor, yoksa işte dışarıda güneş alan bir yerde mi bulunuyor, bir de plastiğe mi sarılmış, bunlar önemli ayrıntılar. Çünkü asitlikleri de değişebiliyor ve üzerinde mikroorganizma üremesi artmış oluyor. Benim tavsiyem hani 24 saati çok fazla geçmemesi. Tabii ki bunun şu anda porsiyon kontrolü içinde bir miktarda tabii ki ücret de devreye giriyor. O yüzden dilimlenmiş olarak satılıyor bu ananaslar, karpuzlar artık. Yeni yeni girmeye başladı artık bunlar da sepetlere.
Evet.
Bu noktada işte tarihlerine bakmak gerekiyor ve tabii ki bence bütün halini bozmamak gerekiyor. Çünkü onlar biraz koruyucu kalkan oluyor çünkü meyvelerin kabukları da bizim için.
Tabii bu durum. Bir de tabii şöyle bir durum var. Söz gelimi dilim karpuz ekonomik olduğu için alıyorsunuz ama acaba nasıl bir bıçakla kesildi?
Evet.
Temiz miydi? Üzerinde mikroorganizma var mıydı? Başka bir yere temas etti mi? Kesildiği yüzey neydi? Bunlar herhalde önemli olmalı değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Ne kadar süre bekledi, işte bunu hazırlayan personel yeterince hijyenik miydi, işte çapraz kontaminasyon oldu mu? Bunlar önemli oluyor bizim için.
Yine madem sizi bulmuşken soralım. Şimdi bazen ekonomik olduğu için o gerekçeyle en azından vatandaşlar tabii bir şekilde bunu tercih etmek zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Mesela çatlamış yumurta alıyorlar. Çatlamış yumurta almak ne kadar mantıklıdır?
Kesinlikle çatlamışsa eğer kutuyu direkt aslında marketlerde bu da hani iade ediliyor. Yani çatlamışsa orada mikroorganizma üremiş olma ihtimali çok yüksek. O yüzden kesinlikle tercih edilmiyor ve birçok aslında markette bunu hani geri ödemesini de alıyor. Yani eğer 10 tane yumurta aldınız, biri çatlaksa onu da iade etmekten çekinmemeleri gerekiyor aslında tüketicilerin.
İki tane ifade var. SKT yani son kullanma tarihi, bir de TETT tavsiye edilen tüketim tarihi. Fark nedir acaba?
Hı hı.
Yani şöyle, tavsiye edilen tüketim tarihi besinin işte bu görünüşünün, tadının daha uygun olduğu zaman dilimine tekabül ediyor. Ama son kullanma tarihi de mikrobiyal üreme olmadan hani bu tarihe kadar tüketilebilir ama son kullanma tarihinde tadının o kadar güzel olacağını garanti edemiyoruz demek aslında. Böyle tanımlayabilirim.
Artık havalar ısındığı için özellikle tavuk gibi çok çabuk bozulan ürünleri herhalde daha dikkatli depolamak, daha çabuk tüketmek belki önemli olacak değil mi?
Hı hı.
Bu konuyla ilgili neler söylersiniz?
Evet. Yani tavuklara dikkat etmek gerekiyor. Yani tavuklar işte özellikle bu paketli olarak ton balıklarının da mesela son tüketim tarihlerine iyi bakmak gerekiyor. İçerinde çünkü histamin içerikleri artabiliyor bekledikçe. Hani bu kısımlara dikkat etmek gerekiyor.
Etler aynı zamanda söz gelimi hep şunu söylerler. Eğer eti, çiğ eti bir tahtada, kesme tahtasında dilimlediyseniz lütfen o tahtayı bir şekilde steril hale getirmeden başka bir yiyecek, özellikle çiğ tüketilen yiyecek, onun üzerine kesmeyin derler.
Hı hı. Hı hı.
Doğru mudur?
Evet. Şöyle kesinlikle kırmızı etin tahtası, tavuğun tahtası ya da sebzelerin doğranacağı tahta ayrı olmalı. Çapraz kontaminasyon dediğimiz ette olan mikroorganizma kırmızı ette olan tavuk etine geçebilir ya da işte biz onu sebzelere taşıyabiliriz. Bu tarz kontaminasyon riskleri olmuş oluyor ve en önemlisi eti tavuğu pişirirken yıkamamaya da özen gösteriyoruz aslında ki etrafa da mikroorganizmalar dağılmasın diye.
Bazen özellikle Rocky filminin meşhur olduğu yıllarda çiğ yumurta içmek gibi bir alışkanlık vardı. Ama özellikle tifo gibi hastalıkları çok fazla barındırabilen bir ürün değil mi?
Hı hı. Salmonella da dahil. Evet. Kesinlikle çiğ yumurta işte sese de iyi gelir diye bir şey vardır toplumda ama çok riskli. Yani salmonella olabilir, birçok bakteriyel üreme olmuş olabilir yumurtada. O yüzden olabildiğince pişirmeye özen göstereceğiz. Hani pişirerek tüketmemiz gerekiyor.
Bir de pet şişede satılan içme suları var. Bunların herhalde güneşle doğrudan temas etmemesi gerekiyor değil mi?
Kesinlikle etmemesi gerekiyor. Yani mümkünse tercih edilebilirse tabii ki cam şişeye yönelmek gerekiyor bu noktada. Çünkü plastikler hormon bozucu etkiye sahip ve şu anda geri dönüşümleri de aslında toplumda çok uzun bir sürede oluyor. Yani plastik kullanımı olabildiğince azaltmak, dikkat etmek gerekiyor. Hani tüketicinin bu konuda gerçekten bilinçlenmesi gerekiyor.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için, bizi aydınlattınız. Uzman diyetisyen Sayın Hülya Yiğit.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun.